Merhaba, ben Melek, Siyasi Arena kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen videoyu beğenebilir misiniz? Videoyu sonuna kadar izleyerek yorum yapınız, beraber konuşalım. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
yirmi dört Haziran seçimlerine en yakın sonuç yayımlayan araştırma şirketi O R C, belediye yönetimlerine ilişkin yaptığı son anket sonucunu kamuoyuna duyurdu. Anket sonuçlarına göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sık sık dile getirdiği A K Parti belediyeciliği sınıfta kaldı. En başarılı büyükşehir belediyelerinde sadece bir A K Partili belediye yer aldı. on Şubat on Mart tarihleri arasında otuz büyükşehir ve elli bir il merkezinde elli bir bin altı yüz yetmiş beş vatandaş ile yapılan ankette katılımcılara, son üç yılı değerlendirdiğinizde belediye başkanınızı başarılı buluyor musunuz sorusu yöneltildi. Vatandaşların cevaplarına göre son üç yılda en başarılı büyükşehir başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş oldu. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ikinci sırada yer alırken, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek üç, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dört, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen beşinci sırada yer aldı.